Evet arkadaşlar, bu videoda F-15'i nasıl kullanabileceğinizi öğreteceğim. F-15C. İlk olarak multiplayer'a tıklıyorum sağ konsoldan. Daha sonra açılan listelerden şu oyuna gireceğim. Tıklıyorum, dolu. Biraz bekleyeceğim. Sizi bekletiyorum. Bu kısımları atlayacağız zaten. Boşalmasını bekleyeceğim. Evet, boşaldı. Şimdi oyuna giriyoruz. Oyunun yüklenmesi biraz zaman alacak. Burada F-15'ten bahsedeyim ben size. Oyunda alabileceğiniz en ucuz ve en güzel uçaklardan biridir. Rus uçaklarından daha iyidir ki zaten AMRAAM'ların mesafesi Rus füzelerine göre daha fazla. Bu sebeple fiyatı yanılmıyorsam bugünlerde 70 Türk Lirası civarında, 70 lira falan o civarda satın alabilirsiniz. Alabileceğiniz dediğim gibi en iyi başlangıç uçağı bence F-15. Çünkü kullanması çok basit, birazdan anlatacağım. Oyunumuz yükleniyor. Evet, şu an açıldı. CrazySpitfire benim. Şu an Spectator moddayım. İki tane takım var. Mavi takım ve kırmızı takım. 25 oyuncu var. Blue Coalition'da görüyorsunuz. Kırmızı Red Coalition'da 11 oyuncu var. F-15 olan bir yer seçeceğim. Genelde kalabalık bir yer olmasına bakıyorum. Soçi Adler iyi. Tıkladım. Çift tıklıyorum. Crazy Spitfire yazdı. Burayı parselledim artık. Briefing diyorum. Daha sonra fly diyorum. Ve şu an kokpitin içindeyim. F2 ile dışarıdan gösterebilirim. Uçağım bu şekilde. Hemen yakıt ikmali, daha doğrusu füze ikmaline başlayalım. Communication menu tuşuna basıyorum. Hangi tuş olduğunu şuradan bakabilirsiniz. Communication menu. Enter'ın solundaki Ü harfinin altındaki tuş. Ben çok aramıştım. Siz aramayın, her videoda diyorum bunu. Buna basabilirsiniz ya da Rearming and Refueling Window'a şuna clear deyin. Daha sonra çift tıklayın. Sol alt R'ye basın. Gelecektir. OK dedikten sonra atanacaktır buna zaten. OK dedikten sonra atayabilirsiniz. Ben yine Communication menüden gidiyorum. Bastım tuşa. Sağda üstte menü açıldı. F8 diyorum. F1 diyorum. Ve hazır paketlerden sanırım şu yeter bize. Bir tane harici yakıt deposu olsun ya da bir tane daha alalım. Şöyle. Tamamını dolduralım. AMRAAM 120B istemiyoruz tabi. 120C istiyoruz. Hemen değiştiriyorum bunları.
Mesafesi biraz daha yüksek. Bu da 120C. Sidewinder M de istemiyorum. P5 olsun diyorum bunlarda. En iyilerini alıyoruz. Kamuflajı buradan değiştirebilirsiniz. Board number'ı değiştirebilirsiniz. OK dedikten sonra başlıyor. F1 ile kokpite döndüm. Hemen nasıl aydınlatmaları açabileceğim, elektronik sistemleri başlatabileceğimizi gösteriyorum. Başlar başlamaz sağ shift L yapacaksınız. Elektrik optik switchleri açıyor. L tuşu da kokpiti aydınlatıyor. Basıyorum sağ shift L'ye.
Dodge 32, Dark Star, Bra, 117, 425 at 6,000, hot.
Açıldı. L'ye basıyorum. Lüleburgaz'ın L'sine. Işıklandırmalarım geldi. E tuşuna basarsanız Erdal'ın E'si.
Dodge 32, Dark Star, Bra, 119, 450 at 6,000.
Şöyle yanıp sönüyor şu an. Yanıp söndüğü zaman ACM podlarım çalıştığını gösteriyor. Şu an çalışmıyor. Bir daha bastım.
Dodge 32, Dark Star, pop-up group, 119, 460 at 1,500, hot.
Evet, yanıp sönüyorlar. ACM şu an ısınıyor. Şurada haritam var.
Dodge 32, Overlord, Bra, 132, 425 at 7,008, 417 at 7,000, flanking.
Motorları çalıştırmak için hemen göstereyim. Sağ shift home diyeceksiniz. Tüm motorları çalıştırıyor. Diğeri zaten tek tek çalışıyor bunda.
Dodge 32, Overlord, Bra, 116, 450 at 14,000, flanking.
İkisini aynı anda başlatsanız daha iyi. Diyelim sağ shift home dedim. Motorlarım çalışmaya başladı. F1 ile kokpite döndüm. Yine joystick'inizde sağa sola bakmak için ayarlayın tuşları. Hangi tuşlar olduğunu göstereyim. Joystick'te View Left Sol'la joystick'in üzerindeki küçük joystick'i kullanıyorsunuz. Bunları ayarlayın. Ortalamak için View Center, yine bir joystick'ten tuş ayarlayın. Yakınlaştırmak, uzaklaştırmak için de yine joystick'ten bu tuşları Zoom in Slow ve Zoom out Slow'u ayarlayın. W throttle up olacak, gaz vereceğiz. Bu şekilde ayarlayın. Şöyle ayarlıyorduk. Eğer bu artıysa örneğin clear diyorsunuz. Shift up diyorsunuz. W diyorsunuz. OK diyorsunuz. Ayarlanıyor. S throttle down. A'ya rudder left. L'ye de rudder right diyoruz. Artı tuşumuz otomatik pilot yüksekliği tutuyor. Nose gear maneuvering range'de eksi, bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Kullanmayacağız. Başka başka önemli tuşlarımız 1 ve 2. 2 füzeleri ateşlemek için kullanacağız. Close Air Combat için 3. Bore modda 4'ü kullanıyoruz. 6'da Longitudinal Missing bilmem ne işte. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Yer freni için B tuşunu kullanıyoruz. Hava freni için pardon. Yer freni için de N tuşunu kullanıyoruz.
Şimdilik bunlar. ACM'imiz geldi. Erdal'ın E'sine basmıştık. ACM çalışıyor. Şimdi gaz veriyorum. Yavaş yavaş kalkalım. Burada kalkmayalım. Bakalım ne tarafa gideceğiz. Sağ taraftan kalkabilir miyiz? Kalkabiliriz sanırım. Yoksa pist başı atacağız. Gaza bastım.
Dodge 32, Dark Star, pop-up group 3094 120 at 2000.
Sağa döndüm. N'ye basıyorum ki fren yapayım.
Dodge 32, Dark Star, pop-up group 041 410 at 4000, flanking.
Sola dönüyorum hemen. Durdum. Oldukça kısa bir mesafede kalkış yapacağız bu arada. Ctrl C ile kokpitimi kapatıyorum. Ctrl C'ye bastım. Kokpitim kapandı. Manisa'nın M'si aynalarımı açıyor.
32, Dark Star, pop-up group 122 430 at 3000.
Radar için I'ya basacağız. Fakat önce 2'ye basıyoruz. W tuşunun üstündeki 2'ye bastım.
Dodge 32, Overlord, Bra,
Herhangi bir şey olmadı. 3'e bastığım zaman evet geldi. 3'e basıyorum. 2'ye basıyorum ve geldi, evet. 2'ye bastığım zaman şu sol altta görüyorsunuz.
Dark Star, 70 at
Yön tuşlarıyla hareket ettiriyorum bunu. Siz de bu şekilde atayın. Yön tuşu şeklinde Target Designator Down, Su-27'den hatırlarsınız. Right, left, down. Enter ile kilitleniyoruz. Ve Backspace ile Radar Return to Search diyoruz. I tuşu ise radarımızı açıyor. Bu da haberiniz olsun. Şimdilik bunlar. Kalkış yapalım. Yuvarlak olanlar, şu demin gördünüz. Onlar dost uçağı, yuvarlak olanlar. Şöyle söndü geçti. Mesafeyi arttırmak için yukarı çıkıyorum. 40'tayım şu an. <clears throat> 80'deyim, evet. Şöyle görüyorsunuz. Çizgi olanlarsa düşman uçağı. Şimdi tam gaz veriyorum ve kalkışa başladım. Patlama sesi çıkıyor iki tane. Çok hoş bir sesi var. F ile flaplarımı açtım. Şuradan artık kalkayım yoksa çarpacağım. G ile iniş takımlarımı kapattım. F ile flaplarımı kapatıyorum. Ve Ctrl J tuşu, onu da göstereyim. Hemen. Ctrl J tuşu Jettison Fuel Tanks, yakıt tanklarını atıyor. Ctrl V ise Silahlarımızı atıyor. Örneğin ben Ctrl J diyeyim. Yakıt tanklarımız şu an gitti. Artık daha hızlı bir şekilde hızlanabiliriz.
120470 at 500 knots.
1'e bastım. 2'ye basıyorum. Şu an 2'deyim. Şöyle sağa doğru dönüyorum düşmanı aramak için. Evet. Küçük çizgiler altta radarımızda görüyorsunuz, sol altta. Bir tanesine kilitleniyorum. Oldukça yakın var bir tane.
Dodge 32, Dark Star, Bra, 31841 at 12,000, flanking.
Kilitlendim. Ateş etmemi istiyor. Ateş ettim. Bir tane daha gönderdim.
Dodge 32, overlord, merged.
Mesafe altta yazıyor 4.1 4.0.
Missile 12 o'clock high.
Evet, vurduk.
Dodge 32, Dark Star, merged.
Q'yla kaçıyorum.
Eject.
Oh shit. Diğer hedefi,
Eject. Left engine.
daha doğrusu beni vuran kimmiş? Sol altta yazıyor. F-14 vurdu. Bir tane F-14 beni vurdu. Hemen briefing diyelim. ESC'ye bastım. Briefing dedim. Tekrar fly diyorum. Tekrar başlatıyorum. Alt R diyorum. Bu sefer sol alt R dedim. Menüm açıldı. Buradan 6 tanesini seçtim. Fakat biz C olmasını istiyorduk bunların. C'leri seçiyorum. Bir yakıt deposu yeterli. P5'leri alayım Sidewinder'lardan. Super Flanker 240 diyorum.
Request rearming.
Ve OK dedik.
Copy.
Bu arada bizi vuran takım arkadaşımızmış. Sağ olsun. Bizi takım arkadaşımız vurdu. Haberiniz olsun. Sol sağ shift L ile elektronik sistemleri açtım. Lüleburgaz'ın N'si ile aydınlatmalarımı açıyorum. Erdal'ın N'si ile şurada zaten yanıp sönüyor. Kapattım. Tekrar basayım. Elektronik karşı tedbirlerimiz çalışıyor. Bakıyorum tamamlanmış mı?
Dodge 32, Dark Star, Bra, 118470 at 24,000.
Evet, çok az kaldı. Bir füze daha, bir füze daha. Ve sağ shift home ile motorları çalıştırdım. Nose ve steering olayı yok bunda. O çok güzel. Ctrl C ile kapatıyorum. Manisa'nın M'si ile aynalarımı açtım. Bu arada motor devrini şuradan görebilirsiniz. Sağ motor çalışıyor. Biz tek motorla da tek motor çalışana kadar da biraz hızlanalım. Diğer motor çalışana kadar biz pist başı yapalım derim. Gazı verdim.
Dodge 32, Dark Star, pop-up group 303 4100 at 1000, cold.
Evet, Niğde'nin N'si fren de unutmayın. Siz de ayarlayın o tuşları.
Star, Bra, 118,
E'ye bir daha basıyorum. Açılmamış çünkü sistem.
Flanking.
Evet, motor devrim 7'ye kadar gelmesi lazım. 7 ile 6 arasına. Evet, şu an ikisi de hazır. İki motorum da hazır. Ne yapıyorduk? Önce 2'ye basıyorduk. W'nun üzerindeki 2'ye bastım. Radarım gelmedi. 3'e bastım. Tekrar 2 yapıyorum. Radarımı sol altta görüyorsunuz. Mesafesini 40-80 deniz miline kadar çıkardım. Yön tuşlarıyla. Tam gaz diyorum şu an. Patlama sesi geliyor. Çok güzel oluyor bu. 150'de gelmeden kalkar mıyız? Kalkarız. Kalktık. G ile iniş takımlarımı kapattım. Şu an sağa doğru dönüyorum. Evet, şu an bir hedef göremiyorum yakınlarda. Mesafemi, radar mesafemi daha da arttırdım. Şöyle etrafıma bakayım. Görüyorsunuz. F-15. F1'e bastım. Tekrar evet gördüm. Kilitlenmeye çalışacağım. Radarıma görüyorsunuz. Enter'la kilitlendim. Şu an mesafem 40-39. Sağ altta şöyle görüyorsunuz mesafesinin ne kadar kaldığını. Yaklaşık kaç saniye sonra da atış menziline gireceğini gösteriyor. Sol altta kilitlendiğim zaman Enter'la kilitleniyordum. Yönünü ve nereye gittiğini gösteriyor. Şu an yukarıda bizim de eğimlerimiz var. Oldukça iyi füzemiz var. Ctrl J dedim. Yakıt depomu attım. Biraz daha hızlanayım. Ateş edeceğimiz zaman hem ışıklar yanıyor kokpit içinde. Shoot shoot diye bir uyarı geliyor. Ateş edebilirsin diye.
Shoot.
Evet, geldi. Işıklar yandı. İlk füzemi gönderdim.
İkinci füzemi de gönderiyorum. Hunharca harcayabilirsiniz arkadaşlar füzelerinizi. Üçüncü füzemi de gönderdim.
Missile 12 o'clock low.
Ve aşağıdan bize füze geliyor. Q ile flare atıyorum. Q tuşuna basıyorum. Ve bayılmamaya çalışacağız manevra yaparken.
Star, Bra, 3 1 Dodge 3 2 1 Overlord 20 Bra at 10,000 445 at 15,000 flanking.
Arada düşman uçağı da kaçıyor.
Dodge 32 Overlord Bra 139 480 flanking.
Evet, vurduk uçağı.
We just lost an airfield to the enemy.
Eject.
Evet, o da bizi vurdu.
Eject. Left engine fire.
F2, sol kontrol E'ye 3 kez basınca
Radar failure.
paraşütle atlıyorduk, unutmayın.
MLWS failure. ECM failure.
Evet, F-15 hakkında söyleyebileceklerim bu kadar.
ACS failure.
Umarım beğenmişsinizdir.
Hydraulic failure.
Oldukça güzel bir uçak arkadaşlar F-15. Kullanabileceğiniz en rahat, en basit ve alabileceğiniz en ucuz DCS World uçağı yani.
Left engine fire.
Fiyat performans yönünden en iyi uçak bence F-15C. Tavsiye ederim.